Merhaba hanımlar, İğne ve Örgü YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi çantamızın motiflerini bir önceki videoda paylaşmıştım. Bu videoda ise çantamızın alt tabanını çalışacağız. Ben buraya 60 ilmek attım. Siz tabii çantanızın büyüklüğüne göre veya çantanızı bu şekilde yapacaksanız üstüne devam edeceksiniz. Büyüklüğüne göre zincir çekip böyle alt tabanlar hazırlayabilirsiniz. Tabanımız çok kolay. Şimdi beraber yapacağız. Tekniğini öğrendik mi her istediğiniz renkten, her istediğiniz gibi iplikten çanta tabanı çalışabilirsiniz. Kağıt ipten, makrome iplerden istediğiniz gibi çalışabilirsiniz dedikten sonra ufak bir parça başlayalım. Alt tabanımızı çalışalım. Tığım ipinize uygun olmalı. Benim tığım 2 numara. İpim ise şöyle inci koton ihraç fazlası iplerden almıştım bunu. Çok değişik bir dokusu var. Ben bundan çanta yapmak istedim. Farklı şeyler de olabilir tabi. Farklı ipler. Dilediğiniz gibi iplerden yapabilirsiniz. Motiflerimizi de hazırladık şu şekilde. Motiflerimizi de eklemesini size göstereceğim. Şöyle eklemesini de yaptım. Bakın gördüğünüz gibi çok muhteşem, güzel duruyor. Çantamızı da bu şekilde bitirmiş olacağız inşallah. Bugün tabanımızı yapalım. Videoma geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın hanımlar. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Dedikten sonra çantamıza başlayalım. Ben size göstermek için farklı renkten şöyle koton açık renk bir ip seçtim ki daha güzel gözüksün diye. Şimdi istediğiniz kadar zincir çekebilirsiniz. Ben buraya ufak bir zincir çektim. 15-20 tane şöyle zincir çekelim. Hemen başlayalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bu kadarı benim için yeterli size göstermek için. Şimdi en son ilmekten şu buralara batarsak şu alt kısmında bir boşluk olacaktır. Bakın bizimkinde hiçbir boşluk yok. Gördüğünüz gibi şöyle kalsın şurada. Onu da nasıl yapıyoruz? Şuralara batmıyoruz. Şöyle zincirimizi çevirdik mi? Bakın şuralarda bir tırtıklanma var. Buralara batarak ilmeklerimizi çıkartalım. Buralara batmak biraz zor. Sabırlı olmalısınız. İlk ilmeğimi aldım. İkinci ilmeğimi yine buralardan aldım. Bu şekilde 20 tane ilmeğimizi bu arka tarafta şöyle göstereyim. Bakın zincirin düz tarafı burası. Şu arka tarafındaki tırtıklardan bu şekilde ilmeklerimizi tek tek toplayalım.
Bu şekilde. Bu şekilde yaparsanız bu aralarda boşluk olmuyor. Çok daha güzel bir görüntü elde etmiş olursunuz. Şimdi ben bu şekilde kamera arkasında buraları yapayım. Bakın şöyle. Şöyle gördüğünüz gibi bakın. Buraları devam edeyim. Yapayım. Hemen devam edelim. Evet, şöyle gördüğünüz gibi ilmeklerimi topladım. Sonuncu ilmeğimi de bu şekilde birinciye battım. Bir tane aynı boşluğa ikinci sık iğne, aynı boşluğa üçüncü sık iğneyi bu şekilde yapmış olduk. Aynı boşluğa üçüncü 3 tane sık iğneyi aynı yere batmış olduk. Şimdi karşılıklı gelecek şekilde diğer tarafın sık iğnelerinde batıyorum. Bakın aynı boşluklara geliyor. Karşılıklı. İpimizde fazla gelen ipimizi de bu şekilde yürütelim. Zincirin arka tarafındaki tırtığından aldığımız için bakın bu şekilde bir görüntüsü oldu. Bu daha kolay oluyor. Karşılıklı gelecek şekilde sık iğnelerimizi yapalım. Böyle. Her bir boşluktan yine sık iğnelerimizi yapıyoruz. Dilediğiniz kadar zincir çekip üstüne çanta tabanı hazırlayabilirsiniz. Bu teknik çok kolay hem de çok güzel. Karşılıklı sık iğnelerimi yaptım. Bakın bir tane kaldı. Buraya da bir sık iğne yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi hiçbir boşluk olmadı. Bu şekilde yaptığınız zaman bu aralarda hiçbir boşluk kalmıyor. Bir tane sık iğnemizi yaptık. Aynı boşluğa ikinci sık iğnemi yaptım. Aynı boşluğa üçüncü sık iğnemi de yaptım. Şimdi bakın burada bir tanesi burada yapmış olduğumuz sık iğnenin altında kaldı. Şu Bunu boş bırakıp yanındakinden devam ediyorum. Bu şekilde çok düzgün bir taban öreceğiz. Bakın nasıl düzgün oldu, gördüğünüz gibi. Arasında boşluk kalmadı. Çok düzgün oldu. Şimdi devam edelim. Bundan sonrası daha kolay. Sık iğnelerin üstüne yine devam edelim sık iğne yapmaya. Evet. 3 tane sık iğne, aynı boşluğa 3 tane sık iğne yapmıştık. Bakın burada. Şimdi bir tanesine 1, 2, 3 tane sık iğne yaptım. Aynı boşluğa yaptım. Şimdi burada buraya bir ataç takabilirsiniz. Ayrıştırıcı takabilirsiniz. Benim gibi çengelli iğne takabilirsiniz. İkincisine bir çengelli iğne taktım. Yerimiz belli olsun diye. İstediğiniz aparat takabilirsiniz buraya. İp de takabilirsiniz. Ortadakini bir tanesini boş bıraktım. Tek battım yani. Yine buradaki 3 tane batmış olduğumuz sık iğnenin üçüncüsüne geldik. 1, 2, 3. Aynı boşluğa 3 tane sık iğne yaptım. Yine buna da bir çengelli iğne takalım. Ataç bile olur yani. Dilediğiniz gibi buraya. Zaten eliniz alıştıktan sonra bunlara ihtiyaç bile olmayacak. Şu şekilde çengelli iğnelerimi taktım. Şimdi devam ediyorum. Karşı tarafa kadar sık iğnelerimizi yapalım. Bu gösterdiğim yerlere dikkat ettiğiniz takdirde çanta tabanınız çok düzgün, kolaylıkla yapabileceğiniz bir taban elde etmiş olursunuz. Bakın yine 3 tane sık iğne yaptığımız yere geldik. 1, 2, 3. İlk baştakine 1, 2, 3 tane sık iğnemi yaptım. Yine ortadaki sık iğnenin tepesine çengelli iğnemi takıyorum.
Bir tanesine tek bir sık iğne yapıyorum. Yine bakın üçüncüsüne geldik. 1, aynı boşluğa 2, aynı boşluğa 3 tane sık iğnemi yine yapmış oldum. Renkli renkli çengelli iğneler var. Onlardan da takabilirsiniz. Bakın üçüncüsünü ortadakine yine biz çünkü artırmalarımızı buralardan yapacağız. Yine devam ediyorum. Sık iğnelerimizi, dört köşemizi, artırma noktalarımızı bu şekilde hazırlamış olduk. Şimdi devam edelim. Sık iğnelerimizi yapmaya. Bir tane daha şuradakinden. Evet. Bu şekilde iğnemizi çıkardım. Yine orta noktasına 1, 2, 3 tane sık iğnemi yaptım. Yine iğnemi ikincisine takıyorum. Burada bir tane sık iğne yapmıştık. Bakın gördüğünüz gibi burası fazlalaştı. 1, 2, 3, 4 tane sık iğnemiz olmuş oldu burada. Bu şekilde artırma yapıyoruz buralardan. Yine artırma yapacağımız noktaya geldik. Aynı noktaya 3 tane sık iğne yapıyorum. Yine çengelli iğnemi takıyorum. Yine devam ediyorum. Her gördüğüm sık iğnenin tepe boşluğuna sık iğne yaparak devam ediyorum. Gördüğünüz gibi 20 zincirden başlamıştık çanta tabanımızı. Şu anda 3. sıramız olmasına rağmen ne kadar büyüdü. Bakın. Devam edelim.
Aynı noktaya 1, 2, 3 sık iğne yaptım. Yine çengelli iğnemizi takalım. Ortadaki sık iğne, 3 sık iğne yapıyoruz ya, ortadakine yine buralara bizim artırma noktalarımız. Boş kalan ortadaki, bakın yine burada 4 tane kaldı. 1, 2, 3, 4 tane oldu. Burada bir tane ile başlamıştık. Yine 1, 2, 3 tane artırmamızı yaptım. Yine çengelli iğnemi bu şekilde takıyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Bu şekilde istediğiniz kadar artırabilirsiniz. İstediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Üstüne de devam edebilirsiniz. Motif yapacaksanız motifi de ölçerek alt tabanınızı hesaplayarak istediğiniz uzunlukta çanta tabanı hazırlayabilirsiniz bu şekilde. Bu alt tarafın mantığını oturttunuz mu üst tarafı zaten kolaylıkla ilerliyor. Benim anlattığım noktalara dikkat ederseniz sizin de çanta tabanınız çok düzgün bir şekilde olacaktır. Yine artırma yaptığımız köşeye kadar sık iğnelerimi yaptım. Bakın yine köşeye geldik. İğneyi taktığımız, bakın belli oluyor zaten. Bir süre sonra hem eliniz hem gözünüz alışacak. 1, 2, 3 tane sık iğnemi yaptım aynı noktaya. Yine arada kalan artırma noktalarımızda yapıyoruz. Yine aparatımızı takalım ki yerimiz kaybolmasın. Yine iğnemi çıkardım. Aynı noktaya üçlü sık iğne yapıyorum. Devam ediyorum. Çantanızın bu şekilde üstüne de devam edebilirsiniz. Motifleri ördükten sonra biz üstüne monte edeceğiz. Çantamızı bu şekilde hazırlayacağız.
Gayet kolay, düzgün bir şekilde, dediğim gibi anlattığım yerlere dikkat ederseniz bu şekilde kolaylıkla örebilirsiniz. Yine artırma yapacağım noktaya geldik. Aynı noktaya bakın, 1, 2, 3 tane sık iğne yaptım. Şu şekilde çengelli iğnemi de ikincisine takıyorum. Ortadaki boş kalan sık iğnelerimi de yapıyorum. Yine artırma noktamıza geldik. 4 köşesini bu şekilde artırmış olduk. 3 tane sık iğnemizi bu şekilde yapmış olduk. Bakın, gayet kolay, düzgün bir şekilde, gördünüz mü? Çok düzgün bir alt taban çalışması olacaktır. Bu şekilde istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Üstüne de devam edebilirsiniz. Bu şekilde bizim yaptığımız şu şekilde çanta tabanını da böylece elde etmiş olacağız. Şimdi diyelim ki farz edelim bu çantamızın tabanını üstüne devam etmeyeceğiz. Bitirmeyeceğiz. Yani büyüklüğüne ulaştık. Bizim için ideal. Şimdi burada bitirdik. 3 tane sık iğnemizi bu şekilde yaptık. Şimdi bu çantayı bitireceğiz. Üstüne monte edeceğiz. Bitirdik varsayalım. Bakın şu şekilde artırma yapmış olduğumuz nokta. Çünkü 4 tarafını bu şekilde yapmış olduk. Yani burada da sayı aynı. Bakın 4. Burada da sayı aynı 4. Şimdi bitirdik. En son bittiğinde ne yapacağız? Yanındaki sık iğneden girişini yapacağız. Bu şekilde kaydırma tekniğiyle kapatacağız. Yani şu şekilde bir görüntüsü olacak. Şöyle. En son buradan modeli de başlayabiliriz. İsterseniz bizim yapacağımız gibi üstüne motiflerle de ekleyebilirsiniz. Umarım anlaşılır olmuştur. Yine anlamadığınız bir yer olursa yorumlarda belirtiniz. Cevap vermeye çalışırım. Bu şekilde gördüğünüz gibi gayet düzgün bir çanta tabanı olmuş oluyor. Şimdi tabanımızı ördük. Motiflerimizi hazırladık. Motiflerimizi de nasıl birleştirdiğimi sizlere göstereyim. Şimdi ipimi aldım. Önce şöyle boyuna, ipimizi kırmadan bu şekilde boyuna eklememizi yapalım. Sonra bu şekilde bu şekilde ekleyelim. Ben bunları eklemiştim. Şunları da nasıl eklediğimi size göstereyim beraberce. İlmeğimizi attık. Bir tane Düzü bana bakacak şekilde bu ortasındaki, bakın orta kısımdaki ilmeğimizi bırakalım. Orta kısımdaki zincirden ilmeğimizi aldım. Karşılıklı diğer motiften de aynı üçün ikinci noktasından, yani orta kısımdaki zincirden bu şekilde üçünü birden ilmeğimi çektim. Orta kısımdaki zincir ilmeğinden aldık ya, bir tane zincir ilmeğimiz daha kaldı burada. Onu da bir tane bundan, bir tane bundan ilmeğimi çıkardım. Üçünü birlikte çektim. Şimdi ilmeklerden bir tane bundan, bir tane bundan aldım. Üçünü birlikte çektim. Bir tane tek kanatlarından alıyorum. Bundan, bir tane bundan, üçünü birlikte kapattım. Tek taraflarından alıyorum ilmeklerimi. Bir tane bu taraftakinden ilmek aldım. Bir tane de bu taraftakinden ilmek aldım. Üçünü birlikte çektim, kapattım. Bakın bu şekilde. Şu şekilde. Bir tane bu taraftan, ilmek sayılarımız aynı olduğu için birleştirmede hiçbir sıkıntı yaşamadık. Bu şekilde bir tane sağ taraftan, bir tane sol taraftan ilmek, tek taraflarından ilmek alıyorum. Şu şekilde görüntüsü olmalı. Bir tane bundan iğne ile de birleştirebilirsiniz. Zor oluyorsa bu şekilde. Önce bu şekilde hepsini birleştirelim. Enine, daha sonra da tek tek boyuna birleştirelim. Tığınız dediğim gibi ipinize uygun olmalı. Bakın bu şekilde karşılıklı gelecek şekilde birleştirmemizi yapalım. Zaten ilmek sayısı dediğim gibi aynı olduğu için hiçbir sıkıntı çıkmayacaktır. Tek taraflarından ilmeklerimizi alıyorum.
Son ilmeğime geldik. Bakın bir son ilmeğimi bundan, son ilmeğimi de bundan aldım. Trabzan sayımızı bu şekilde bitirmiş olduk. Şimdi burada bir tane bu taraftaki zincirden 3 tane zincir çekmiştik buraya. Bir tane de bu taraftaki zincirden ilmeğimi aldım. Şimdi ortadaki zincir sayısına geldik. Bir tane bu taraftaki zincir sayısından, bir tane de bu taraftaki zincirden aldım. Yine şu şekilde bakın eklememizi yapmış olduk. Bir tane zincir çektim. Diğer motiflerimi de alıyorum. İlmeğimi bırakıp ortadaki zincir sayısından aldım. Yine diğer motifimi de alıyorum. Onun da bakın bunu bıraktım. Bunun da orta kısımdaki zincirinden batarak bu şekilde devam ediyorum. Kasma yapmaması için bir tane zincir çekiyorum. Şu şekilde şöyle yine bir tane zincirden ilmeğimi aldım. Bir tane diğer zincirden ilmeğimi aldım. Üçünü birlikte çektim. Bu şekilde ta ki 16 tane ilmeğimiz eklenene kadar devam ediyorum. Bu şekilde şöyle göstereyim sizlere. Bakın bu şekilde 16 tane ilmeğimizi bu şekilde ekliyoruz. 16 tane ilmeğimizi bu şekilde ekledikten sonra bu şekilde ekliyoruz. Yani ilmeklerimi, motiflerimi bu şekilde ekledikten sonra yan yana, sonrasında da bu şekilde eklememizi yapıyoruz. Şimdi ben şuradan da eklemeyi size göstereyim. Aynı şekilde ekleyeceğiz. Yine göstereyim ben sizlere. Evet, zincirimizi bir tane ilmeğimizi aldım. Bakın karşılıklı bu tarafı da eklemesini yaptım. Şimdi bu tarafı da aynı şekilde ekleyeceğiz. Tam orta kısımdaki ilmekten aldım. Bu taraftaki de karşı tarafında karşılıklı 3 zincir çekmiştik zaten burada. Orta kısımdaki ilmeklerden bu şekilde aldım. Yani 3 tane ilmeğimi bu şekilde çekiyorum.
Karşılıklı gelecek şekilde ilmeklerimi çektim. Şimdi bir tane bu taraftakinden tek kanatlarından alıyoruz bu şekilde. Bir tane de bu taraftakinden, üçünü birlikte, üç ilmeğimi birlikte çekiyorum. Bir tane bu taraftaki tek kanadından, bir tane de bu taraftaki trabzanın tek kanatlarından alarak bu şekilde eklemelerimizi yapalım. Karşılıklı olduğu için hiçbir sıkıntı olmuyor. Dediğim gibi böylece şu orta kısma kadar geleyim. Bakın bu şekilde eklemelerimizi yapalım. Şuraya kadar geleyim. Yine göstereyim sizlere. Bakın tam orta kısma geldim. Şimdi son ilmeklerimizi beraber yapalım. Bir tane bundan, bir tane bundan. Zincir sayısındaki ilmeklerimizi de alalım. Bu şekilde bir tane zincir çekelim. Bir tane daha önceden buradan geçerken de zincir çekmiştik. Kasma yapmaması için bu şekilde yapıyorum. Bir tane bundan aldım. Bir tane de yine buradan aldım. Zincirimi çektim. Devam ediyorum. Şunu da yapayım. Size göstereceğim. Evet. Bakın bu şekilde. Gördüğünüz gibi çok düzgün bir birleştirme oluyor bu şekilde. Şuradan da göstereyim sizlere. Bakın bu şekilde bütün birleştirmemi yaptım.
Şöylece hepsini tamamladım. Bu şekilde çantamızın alt tabanını hazırladık. Üst tabanını da motiflerini hazırlayıp bitirdik. Eklemesini de yaptık. Şu üst tarafa ve de alt tarafa sık iğnelerimizi yapıp çantamızın sapını da yapıp montesini de yapacağız. Bunu da 3. partta yapacağız hanımlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.